Merhaba hocam, bugün nasılsınız?
Çok teşekkürler Buket'ciğim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Biz bugün Buket'le iplerle askılama, ameliyatsız cilt gençleştirme, ameliyatsız yüz germe işlemlerini konuşacağız. Benim çok ilgilendiğim bir konu gerçekten. Çünkü iplerle askılamada bir anda hastanın istediğine ulaşabiliyoruz. Ee, o yüzden ben hakikaten çok severek yapıyorum. Hastanın da bir anda hemen düzeldiği için e, mutlu dışarıya çıkıyor gerçekten.
Anında sonuç.
Anında sonuç.
Evet.
Ve etkiler de uzun uzun devam ediyor. İki sene, üç seneye geçiyor.
Evet. İki sene, üç seneye kadar buluyor.
E, bu iplerin güzelliği ne? Onun için sana çok teşekkür ederim. Bu iplerle de beni tanıştırdığın için gerçekten bu P D O'ları kullanmaktan çok mutlu oluyorum.
Rica ederim, severim.
Çünkü e, e, kalıcı ipler değil, kalıcı istemiyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş ip orada es-, erimeli ki e, kalıcı olduğunda çünkü bir sürü reaksiyon, yapışıklıklar değil mi?
Evet, bir sürü komplikasyon oluyor ve dermatologlar bunu istemiyor genelde.
Problemler yaratıyor, komplikasyon oluşuyor. Hasta da istemiyor.
Evet, e, çünkü hasta yaparken daha çok uzun vadeli ve kalıcı işlemlerin iyi olduğunu düşünüyor. Hani bir kere yaptırayım, bir daha uzun zaman yaptırmayayım gibi düşünüyor.
Hı hı.
Ama sonrasında komplikasyonları yaşamaya ve görmeye başladığında dermatoloğun onu ne kadar doğru bir şeye yönlendirdiğini o zaman anlıyor. Ve bunlar da aşağı yukarı aslına bakarsanız iki üç yıla kadar kullanılabilen yöntemler olduğu için de popülaritesi de devam ediyor. Zaten yaşımızın starı olmak için star askıyı bu yüzden konuşuyoruz. Ve P D O'ların da yüzde yüz eri-, eriyor olması, e, dermatologların tercihi oluyor.
Evet. Benim de zaten bu ipleri tercih etmemin sebebi bunların gerçekten eriyor olması. Bu arada pandemi devam ediyor. O yüzden maske var ve bu basit yöntemle bu hastalığı hep beraber yenebiliriz.
Evet.
Ben kap açtığım için şey açık ve o da mesafemiz de var ve sonrasında o da takıyor.
Evet. İkimiz de takmıyor. Aynen. Sosyal mesafemiz de var. Aynen. Burada maskem.
Evet, yani maskesi orada. Evet, bu da çok önemli bir ayrıntı ve önemli.
<laughs>
Bu pandemiyi hep beraber bu şekilde yenebiliriz. Konumuza tekrar gelelim.
Evet.
Gerçekten önemli olan hızlıca değil, yavaş yavaş erimesi e, ve e, sonucu çok hızlı almak.
Evet. yüzde yüz eriyor olması aslına bakarsanız.
Aynen. Böylece komplikasyon.
Tamamen vücudumuzdan bir madde.
Şimdi bizim her şeyden önemlisi hastaya zarar vermemek. Çünkü yapmak istediğimiz şeyle komplikasyon istemiyoruz. Her hasta, gerçekten ben eğer bir market olsaydım organik market olurdum. <laughs> Gerçekten öyle.
Evet. <laughs> Evet ki yaşam tarzım.
Yapmak istediğim, evet, yapmak, yaşam tarzım da öyle.
Evet.
Yapmak istediğim, hastaya yapmak istediğim şey de bu. Doğalını hiç bozmadan iyi, aynen öyle.
Emilebilen, tamamen vücudumuzun tanıdığı maddelerle.
Komplikasyonsuz, alerjik reaksiyon yaratmayan ürünler kullanmak ve işlemler yapmak benim isteğim. O yüzden de e, ameliyat olmadan dokunuzun gençleşmesini istiyorsanız ve bir anda biraz hızlı sonuç almak istiyorsanız, yoksa ben aslında mezoterapiler, lazerle cilt gençleştirmeler, P R P ve mezoterapi çok seviyorum.
Evet. Evet, birçok yöntem var sizde.
Bu iplerle bunu yapmak, askılamak, bunları yapmamak anlamına gelmiyor.
Evet.
Ya öncesinde ya da devamında mutlaka onlarla devam ediyorum. Böylece ameliyat olmadan, genel anestezi almadan, e, belli bir yaşın üstünde bilhassa eğer ciddi bir sarkmalarınız varsa bu çene hattında ve yüzünüzde ipler çok hızlı bir sonuç almamızı, çok hızlı ilerlememizi se-, e, sağlıyor.
Evet. Evet.
Zaten istediğimiz de yani elli yaşındaki birini on sekiz yaşına getirmek değil, çok doğal bir şekilde yaşımızın en iyisi olmak.
Öyle bir şey. Evet.
İstediğimiz de o.
Bir de şey vardı değil mi hocam? Bu zaman
Çevirebilsem kendimi on sekiz yapardım değil mi?
<laughs> Ben yirmi ikiye kadar gelmek isterdim ama.
<laughs> Ama istemiyorum ben.
<laughs>
Yaşımın güzeli olmak her zaman çok daha güzeldir. Çünkü o zaman gerçek olursunuz.
Evet.
Bizim yapmaya çalış-, yani benim yapmaya çalıştığım her zaman budur. Dokuyu gençleştirmek, yaşınızın daha güzeli olmak, iyileştirmek, komplikasyonsuz, evet problemsiz, daha genç, diri ve dinamik görünmek.
İyileştirmek. İyileştirmek. Var olanın en iyisi. Evet. Bir de her zaman dolgular aynı, yani istediğimiz her çözümü bulamıyorduk değil mi dolgularla?
Ben dolgu sevmeyen çok nadir doktorlardan biriyim.
Evet.
Çünkü hemen orayı doldurmak değil mesele.
Her şeye dolduruyorlar.
Evet, şimdi dolgu da yanlış bir şey değil. Çünkü dolgu da zaten doğalımızda var olan hyaluronik asit var ama dokuyu gençleştirmek, daha kalıcı ve uzun vadeli sonuç almak, e, daha doğru.
Hiçbiri birbirinin yerini tutmaz. Gerçek sonuç.
E, o yüzden dolgular benim için her zaman ikinci planda. Evet, çok bir boşluk, bir problem varsa orayı dolguyla da halledebiliriz ama öncelikle dokuyu gençleştirerek dokunun kendini yenileme mekanizmasını harekete geçiren işlemleri daha çok seviyorum.
Bir de şey var, hatta hocam siz kendiniz de biliyorsunuz. İpin askılama, yani var olan boşlukları kaldırıp yukarı çekmenin dışında verdiği başka bir etki var. Rejüvenasyon. Aynı zamanda derinin kendisinde de bir iyileştirme yaptığını kendiniz de gözlemleyerek zaten dikkatinizi çeken kısmı sizin daha çok rejüvenasyon kısmı, daha çok yenile, yenileme kısmı, dokudaki iyileştirme kısmı.
Hı hı. Evet, zaten en önemli kısmı da budur. Hastalar da inanın bizim kadar artık biliyorlar ve hepsini soruyorlar. Yani bu ipleri koydum, bu ipler içeride kaldığı sürece beni gençleştirmeye devam ediyor değil mi?
Evet. Aynen.
Aynen öyle, evet.
Çok güzel bir soru sormuşlar bu arada.
Çok güzel bir soru. Biliyor ya, artık herkes biliyor, evet.
Biliyorlar. Size gelenler zaten hep bilerek geliyorlar. Ben dikkat ettim hastalarınızı.
Yani tabii, e, benim çok geniş yelpazede bir hastam var ama inanın herkes artık bilgi kimsenin tek elinde değil, internetten her şeye ulaşabiliyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden, e, herkes aslında bilinçli.
Evet.
E, ben de çok severek bu işlemleri yapıyorum.
Biz de sizinle severek çalışıyoruz hocam.
Çok teşekkürler.
Layıkıyla hakkını vererek çalışıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim canım.
Teşekkürler.